Hadi bak. Çek ayağını öne doğru çek biraz. Kapıya yakın olsun. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Oo.
Evet, değerli kardeşimiz oraya kadar emekleyerek gitti.
Oh, ay maşallah be. Evet. Evet.
Ve şu anda ayağa kalktı.
Bas doğru titreme kesilsin. Heh.
Şimdi oradan tutunarak, tutuna tutuna kendi gelecek Allah'ın izniyle inşallah.
Aferin sana bak. Aferin nasıl kalktın maşallah.
Evet Hüseyin'cim, dön gel. Hadi bakalım. Tutuna tutuna dön gel.
Heh. Yavaş yavaş. İyi sık ellerini. Bırak. Evet, bas ellerini şöyle. Sen kendin kuvvet. Hadi. Hadi bakalım. Ha?
Evet, çok güzel.
Gel, yavaş yavaş gel.
Tutuna tutuna gel. Sağa sola tutun.
Evet.
Bırak babanı, tutunma. Sen kendi başına gelmeye çalış.
Evet. Tut şunu gel bakalım.
Evet, evet, çok güzel. Evet, çekiyoruz, çok güzel.
Gel. Ha? Ha? Vay maşallah. Ha?
Oh, hadi bakalım.
Ha. Tamam, şimdi böyle titremeni dursun öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağlam dur öyle bakayım hadi. İkel şöyle birazcık bak. Gel şöyle bir metre.
Evet, adımlarını at yavaş yavaş. Sol ayağını at. Oh, çok güzel. Çok güzel.
Allah hadi.
Evet, tutuna tutuna gel.
Tamam sen şey. Geçtik mi oraya?
2.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş daha da ileri gidecek.
Korkma, korkma. Cesaretli ol, korkma.
Allah'ın izniyle daha da iyi olacak inşallah.
Evet inşallah.